Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar. Bugün e, günlerden pazar, e, temizlik yapacağım. Çok pislenmiş. Yeni ya, e, damızlıklar aldım, yeni takımlar aldım. E, kümese ekstra bir renk gelsin, bir üretimi arttırmak amaçlı. Hem size kuşları tanıtacağım, hem temizliği gerçekleştireceğim. İsterseniz videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şu anda yeri göstermek istiyorum size. Yerin pisliğini göstermek istiyorum. Şu anda iki haftadır temizlik yapmadığım için şöyle göstereyim. Her taraf pislik içinde. Bakın. Şöyle bayağı bir pislik olmuş her taraf. Kuşların yem hazneleri dolmuş. Bazılarında sular bitmiş vesaire. Bugün bayağı kapsamlı bir temizlik gerçekleştireceğim. Bu arada size yeni kuşlarımı tanıtmak istiyorum. Evet. Kuşlarımdan bir tanesi bu. Dişi kızışmış bir albino. Bu da diğer yeni aldığım takımın. Yine kızışmış bir dişimiz var. Bir tane de erkeğimiz bulunmakta. Renk olarak çok hoşuma gitti. Uygun bir fiyata Atilla arkadaşımızdan aldım. Normalde bu, bunların fiyatları çok daha yüksek. Ama sağ olsun onunla alışveriş yaptığım için uygun fiyattan veriyorlar. Bu arada Hint bülbüllerimiz de bakın kıllardan yuvayı yapmış. Yakında yumurta gelebilir. Buradan göstereyim, şöyle kılları bitirmişler. Buna kıl almak gerekecek. Burada daha evvel aldığım kuşlarım vardı. Bu tüye girmiş, tüy çıkarıyor. Tepelim var burada. Evet. Burada yine yavrum var. Üç tane yavru var. Bir, iki, üç tane burada yavrumuz var. Bunlar da yine hop, dışarı attı kendine. Dişi.
Bir tane de burada kuşumuz var. Bu da biraz şey. Evet. Bu da yavrumuz. Erkek gibi dur-, erkek gibi duruyordu ama dişiye döndü. Güzel, anneye benziyor ama rengi biraz daha farklı. Evet, temizliğe yavaştan başlayalım. Bu görmüş olduğunuz pislikler bakalım kaç saat sonra temizlenecek. <clears throat> Evet sevgili dostlar, yaklaşık bir saattir temizlik yapıyoruz Levent'le beraber. Levent de bu arada yoruldu burada. Saçı maçı toz toprak içinde kaldı.
Eldiven.
Evet, gördüğünüz gibi bir torba pislik çıktı. Daha henüz işimiz bitmedi ama genel itibariyle kafeslerin alt kısımlarını temizledik, değil mi Levent?
Evet. Temizledim ama çok yoruldum.
Evet, yorucu bir iş. Burada kafeslerin hepsi temizlendi. Şimdi sırada ne kaldı? Sulukları temizlemek kaldı. Çünkü suluklar gerçekten bayağı pis durumda. Sulukta, suluk temizliği gayet önemli. Çünkü hayvanlara buradan yine şey geçebiliyor, hastalık geçebiliyor. Buraları da gayet güzel temizledik. Şöyle temizlendi. İşte kuşlarımızın bazılarına değişiklik yaptık.
Mesela buraya yeni kuşumuzu koyduk. Şu parçalı olan yeni bir yavrumuz. Onu da koyduk. Şu an burada damızlık adaylarım burada duruyor. iki, dört, altı, yedi tane kuşum var. Bu kuşumuz da burada yine damızlık adayı değil ama bu da çift eş yapmak için bir takım. <clears throat> Bir de burada yeni aldım, göstermiş olduğum takımım var. Şöyle daha net göstereyim. O da gelmiş yemek yiyor. Yemini yiyor. Renkleri güzel. Gelir gelmez vitamin koydum. Buna da vitamin koydum. Ee, bir bakıma aldım. Herhangi bir şekilde diğer kuşların arasına koymadan ayrı bir şekilde tutuyorum şu anda. Buna kızışması için bu arada nijer veriyorum. Buna da nijer verdim. Yine kızışma durumu olsun diye. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Sulukları temizleyeceğiz ve e, suluklarımıza ilaç koyacağız. Sulfamezatin diye bir ilacımız var. E, bu bayağı faydalı oluyor kuşlar için. Onu koyacağız. Evet. Temizlikler devam ediyor. Biraz daha müsaade istiyoruz şimdi sizden. Birazdan bu sulukları temizleyeceğiz. Çünkü suluklar bayağı pislenmiş. Buraya suyumuzu da koyduk. E, ilacımızı da getirdik. Sulfamezatin. Şöyle.
Baba bence ilk tek tek koyacağım da direkt ben bunun içine koyalım.
Evet, zaten öyle yapılacak. Normalde e, suluk başına yaklaşık altı ile sekiz damla koymamız gerekiyor buna. Buna e, kaç tane suluk varsa çarpı yapıp bunun içine koyacağız ve kuşlarımıza e, koyacağız. Ama böyle ağzına kadar tabii doldurmayacağız bunları. Az az koyacağız. İçsinler, yirmi dört saat sonra ertesi günde tekrar bunları alacağız şekilde. Ama daha temizlik işimiz bitmedi. Gördüğünüz gibi burada hala pislikler duruyor arkadaşlar. Bunları temizleyeceğiz şimdi. Biraz daha vaktimiz var bize.
O, o on sekiz tane suluk var.
on sekiz suluk çarpı altı yapacağız. İşte öyle koyacağız. Bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin.
sekiz altı.
Evet arkadaşlar, işlerimiz biraz azaldı. Temizliğini gerçekleştirmiştik daha evvel. E, görüntülerde gösterdiğim gibi. Şunu açayım biraz. Görüntülerde gösterdiğim gibi temizliğini gerçekleştirmiştik Levent'le beraber. E, kumlarını koyduk. Onları da göstermek istiyorum size. Şurada şöyle kumumuz var. Bu kumu bu kumu kuşlarımızın şöyle ister böyle koyabilirsiniz, ister de şöyle küçüklerden alıp koyabilirsiniz. Bu tarz kum koymanız çok fayda. Ben bütün kuşlara kat kat bu kumlardan koydum arkadaşlar.
Çünkü kumların e, çok büyük faydası var. Özellikle bağırsaklardaki yemleri kırabilmesi, direkt yediği aşağı doğru gidiyor ve bu sayede e, kumları yedikten sonra onları diş gibi düşünün ve diş gibi e, içine girmiş olan yemleri parçalıyor ve rahat sindirmesini sağlıyor. Muhakkak bunu kullanmanızı ben size öneriyorum. Ben şu anda genel temizliği yaptım. Şu anda ne yapacağız Levent? E, makineyi çalıştırıp süpürgemizle beraber komple temizleyeceğiz. Daha sonrasında burada suyumuz var. Suyumuza ne yapacağız arkadaşlar? Bu e, şeyleri temizleyeceğiz. Sulukların içindeki yosunları temizleyeceğiz. Daha sonrasında yine sulfamazetini koyup kuşlarımıza bir kür yapacağız. İsterseniz yavaştan işlerimizi gerçekleştirelim. Evet, taze daldarılarımız var. Bunları da aldık kuşlarımız için. Çünkü e, faydası var. Hemen şuradaki kuşlarıma koydum. Bakın buraya bir yarım koydum. Buraya da bir tane yarım koydum. Zaten Hint bülbüllerimde var. Daha bitmemiş. Bir de bunları şu yavrular olduğu zaman, yani bu yavrular bu yavrular dışarıya yem yemeye, yem kırmaya çıktığı zaman onu ayrıca da koyuyor olacağım tabii ki. Şimdi biz suluk temizliğine geçiyoruz arkadaşlar. Evet, şu an suluk temizliğine geldik. Suluklarımız bu şekilde olduğu için daha evvel size videolarımda bahsetmiştim. Şu fırçam var. beş ila on lira arasında satılıyor. Ucunda süngeri, buraları dikenli fırça şeklinde. Bunu e, kuşlarımıza... Levent, şuradan şeyi verebilir misin? Şu maviyi verir misin? Bu temiz e, şeyde göstermek istiyorum size.
Mesela şimdi şu temizi alıyorsunuz şöyle. Şu şekilde böyle temizliyorsunuz. Sonra döküyorsunuz, yıkıyorsunuz. Bu temizlenmiş oluyor. Şimdi biz bütün kuşlarımıza, e, kafeslerindeki suluklara bu işlemi gerçekleştireceğiz. Evet Levent, videoda gösterdiğimiz gibi başlayalım.
Efendim.
Ben sana tek tek vereceğim. Onları güzelce temizle.
İçine koyacağım şöyle.
Ondan sonra ben senden onları alacağım ve yine aynı kafeslere koyacağım. Her kuşun suluğu kendine tekrar takılacak. Ayrı ayrı suluklar ayrı ayrı kafeslere takılmayacak. İlk önce
Çünkü hastalık geçebilir.
evet, hastalık geçebilir. Şuradan başla. Al. Temizledim diyor ama şuradan temizlemediğini ben size göstereyim.
Niye?
Evet. Bakın. Levent temizledim dediği yerde bu yosunlaşmalar var. Bunlar mantara sebebiyet verir. Levent'ciğim bu temizlenmemiş.
Ve oraya şey gelmiyor. Kö- gelmiyor ki. Geçmiyor oraya.
Bu zamanla öğrenecek tabii. Şöyle yaparsanız bakın tertemiz oldu.
Bakayım. Evet.
Gördüğünüz gibi burada suluklarımızın hepsini Levent temizledi. Ona teşekkür ediyorum öncelikle. Artık sona yaklaşıyoruz. Genel hatlarıyla temizliğimizi tamamladık. Sadece yerleri bir e, ıslak e, bezle şunla güzelce bir temizleyeceğiz. Sonra işimiz bitiyor.
Kuru süpürme.
Evet, temizliğimizi yaptık. Gördüğünüz gibi ilk gördüğümüz resimle, fotoğrafla, manzarayla şu anki manzara çok farklı, tertemiz bir kümesimiz oldu. Levent'e çok teşekkür ediyorum ben. Bana bayağı bir destek oldu. Sağ ol Levent'ciğim, teşekkürler.
Bir şey değil.
Evet.
Ama baba yine de bir şöyle alayım mı?
Evet, istersen bunu da bir çekerekten alacağız ki su kalıp da parkelerde herhangi bir şişme vesaire yaratmasın diye.
Cam kırıntıları var.
E, Levent şimdi bu işlemi yapacak arkadaşlar. E, şöyle bir kapanışımızı gerçekleştirelim. Evet, temizlik işlemleri tamamlandı. Artık odadan ayrılıyoruz. Levent çok teşekkürler.
Bir şey değil.
Evet, babasına çok yardımcı oluyor. O da ufaktan yetişiyor tabii. Tecrübe ediniyor bu konularda. Var mı senin söylemek istediğin bir şey? Yok.
Yok. Ama yoruldum.
Yoruldu. Evet. Yorulduk. Bu iş yorucu, e, sabır isteyen, yoruculuk gerektiren, e, emek gerektiren bir iş. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.